Oğlum hani biz küçükken söz vermiştik. Büyüdüğümüzde iyi birer insan olacaktık.
Tutamadık Zekeriya. Tutamadık sözümüzü. Ne iyi bir insan, ne iyi bir baba, ne de iyi bir koca. Hiçbirini olamadık.
Hala geç değil.
Bismillah.
Cehennem konuştu ya bizde.
Şşş. Sus Allah aşkına ya. Şimdi ateş harlayacaklar senin yüzünden.
Hani anlayacaklar.
Şşş. Buyurun beyefendi, sizi dinliyoruz.
İyi birer insan olabilmek için hala şansınız var. Yaşarken bu şansı değerlendirin.
Yani ne yapabiliriz? Yani nereden başlayabiliriz sizce?
Önce eşlerinizi mutlu edin. Gönüllerini alın. Onlar hakkını helal etmezse bu vicdan azabından kurtuluşunuz yok.
Evet.
Anladın mı geri Zekeriya?
Anladım.